Hocam şimdi başlangıçlar varsayımsal diyorsak eğer bu aynı zamanda yanıltıcı olmaz mı?
Yanıltıcı değil, kesin olmaz.
Kesin olmaz.
Kesin olmayan şeyler de yanıltır tabii. Yanıltabilir. Her zaman değil ama. Şimdi dedik ya felsefenin başlangıcı, felsefe tarihinin başlangıcı, evrenin başlangıcı. Şimdi çocuklarla ilgili bir şey anlatılır. Hatta bazı anne babalar çocuklarının ne kadar zeki olduğunu duyurmak için de, göstermek için de kullanırlar. Ya geçen bizim çocuk bir soru sordu. Anne, her şey Tanrı'dan geliyorsa peki Tanrı nereden geliyor? Ay, ya ben yanıt veremedim.
Ve çocuk çok zeki kabul edilir.
İnanabiliyor musunuz? Neler soruyor? Hem de kaç yaşında yani. <laughs> Üsküdar'dan geliyor deseniz çocuk inanır ona.
Kabul edecek, bravo, doğru.
Çünkü çocuğun <laughs> sorduğu düşünsel bir soru değil. O bahsettiğimiz görünün, yani zaman ve mekan kategorilerinin çocuğun iradesine karşın çalışıyor olması. Şimdi mantıkta bu anlamda insan her şeyin bir öncesini sorar. Her şeyin arkasını sorar. Sormasının sebebi zihnin çalışma biçiminde bir başlangıç yoktur. Sonsuz bir devinim halindedir. O bakımdan yan yanadalıklar ve ardardalıkları, yani zaman ve uzamı biz ister istemez sınırlandırarak düşünmeyi becerebiliriz. Düşünmenin bir sınırları var, bir sınırı var mı? Şimdi evrenin başlangıcı ve evrenin sonu meselesinde iki tane temel görüş vardı. Platon, hatta onu bir Pisagorasçı risale olarak kabul eder Hegel. Timaeus'te evreni Tanrı'nın bir manada yarattığını söyler. Şimdi neden ex nihilo nihil fit? Hiçten hiç çıkar. Şimdi o bakımdan creatio ex nihilo dedikleri, Orta Çağ'da da çok tartışmış olan Tanrı'nın evreni yarattığı kabul edilir. Şimdi yaratma deyince aklınıza ne geliyor?
Yani yaratma bir şeyden yaratma olsa yaratma olmaz, ona meydana getirme deriz biz, değil mi?
Ortaya çıkar.
Yaratma, hatta Türkçe'de mesela öyle bir şey duyarlılık vardır. Sanatçının yarattığı bu yapıtı görüyor musunuz filan deyince orada biraz böyle halktan biri filan varsa, geleneksel dindar biri. Bir dakika, yarattı demeyin, meydana getirdi dedi. Yaratma Allah'a mahsustur. Yaratma niye Allah'a mahsustur? Çünkü buradaki yaratmaya yüklenen, yaratmanın ki Arapçada halk kelimesidir.
Yaradan.
Halik, yaradan demektir. Yoktan yaratan demektir. Dolayısıyla yani sanatçının yapıtı için yaratma fiili kullanılmamalı diye düşünmesinin nedeni yaratma kelimesini sadece yoktan yaratmak olarak anladığında. Oysa yaratma sadece yoktan değildir. Yoktan yaratma olabilir mi?
Var olmayan bir şeyi, daha öncesinde var olmayan bir şeyi ortaya koymak. Yaratmak derken. Yoktan var olabilir mi?
Nasıl?
Olmayan bir şeyi.
Mesela birdenbire tavşanı çıkarmam gibi mi?
Onu nasıl betimlemek isterseniz. Tanrı'yı
Nasıl düşünüyorsun? Yani yoktan yaratma nasıl olur?
yoktan yaratmak bir tabir ama sonuçta ortaya koyduğu şey daha önceden olmayan bir şey.
Unsurları?
Yani Tanrı'dan bahsediyoruz değil mi?
Kimden bahsedersek?
Sanatçı için aynı şeyi söyleyemem tabii ki.
Tanrı'dan bahsedelim.
Tanrı'dan bahsettiğimizde yarattığı şeyler daha önceden ortada olmayan şeyler. Genel geçer kabul bu yönde.
Yarattığı şeyin unsurları.
Yarattığı şeylerin unsurlarında yine kendi tasviri.
Mesela diyelim ki Tanrı böyle konuşmuyor tabii hiçbir kutsal kitapta. Çok apokrif bazı metinler var ama onlar sonradan üretildiği düşünülebilir. Ama bildiğimiz kadarıyla semavi dinlerin kutsal metinlerinde öyle yoktan yaratma filan yok. Tanrı Adem'i neden yarattı?
Anladım. Şimdi burada yok.
Topraktan yarattı.
Tabii şimdi burada var olan şey devreye giriyor.
Toprağı nereden yarattı? Şimdi çok ilginç, Yunan felsefesinin başlangıcı bir arke, köken sorunudur, başlangıç sorunudur.
Peki biz neden yoktan yarattığı kabul ediyoruz?
Yani
Yaradan dediğimizde neden aklımıza öyle geliyor?
ben kabul etmiyorum, yani kabul etmiyorum demeyeyim, kabul edemiyorum. Yoktan yaratma üzerine düşünmeden konuşabilirsiniz. Yani sanki Yani bir yoktan yaratmayı düşünemezsiniz siz. Bir deneyin, yapamazsınız. Yani yoktan yaratma deyince bir sihirbazın, şimdi bak diyorum, elimi oynatıyorum, burada bir tavşan oluşturuyorum.
Tabii ki mecazi bir tabir gibi geliyor.
Tanrı evreni böyle yaptı ve birdenbire evren oluştu mu? Tanrı bile evreni 6 günde yaratıyor. Madem yoktan yarattı, niye zamana yaydı?
Başlangıç ve sonu var.
Niye işte evrenin bir başlangıcı var mı? Evrenin başlangıcı olabilir mi? Evren deyince tabii insanlar Türkçe'de yanlış bir tabir kullanılıyor. Ben de mecburen kullanıyorum. Dünya tabirini kullanıyorlar. Yani world, monde, bütün bunları dünya diye çeviriyorlar. Oysa bunlar dünya değil, alem diye çevrilmesi lazım. Dünya yeryüzü demektir. Yani yeryüzüyle, ki dünya en altta olan demektir, deniyor olan, karşıtı göktür. Dolayısıyla evren dediğimiz şeyi bile düşünemezsiniz. Çünkü evren bir küre gibi, bir futbol topu gibi sınırları olan bir şey midir? Evrenin sınırları var mıdır? O yüzden Kant evreni Tanrı gibi düşünülür olmayan ama kendisine dayanarak düşünmeyi mümkün kılan ilkeler olarak adlandırıyor. Şimdi evren kelimesi bile insanların aklında uzay geliyor. Uzay deyince de uzay, oysa uzayı göremeyiz ki. Uzay dediğim şey uzayın daima bir kesitidir. Çünkü bir sınırlarını görsek, yani böyle uzay deyince bir düşünelim, bir deney yapalım. Uzay dediğimizde böyle gitsek, bir tane çok süratli bir uzay gemimiz olsa, binsek ve bassak gaza, sonunda böyle bir duvara gelip, ha bak sonunu bulduk evrenin, uzayın sonu burasıymış. Yani bir futbol topunun içinde, bir kürenin içinde merkezden çeperlere doğru gitsek ve kürenin içine temas etsek, tamam burası, demek ki onu kırsak arkası var mıdır onun? O yüzden <laughs> şey derler, hala da mela da yoktur. Yani evrenin dışında boşluk da yoktur, doluluk da yoktur.
Doluluk da yoktur. Hocam çok iyi hatırladığım bir an var. Çok küçükken ben uzay sonsuz mu, uzayın bir sonu var mı, sınırı var mı? Uzayla ilgili düşünürken ablam, çok küçüktüm ama. Ablam bana demişti ki Pınar uzay sonsuz.
O sonsuzu düşünürken aklımı kaçıracak gibi olmuştum. Yani nasıl sonsuz?
Düşünemediğiniz için.
Yani nasıl yok? Yani hiç mi yok? Yani hep mi devam? Çok iyi hatırlıyorum.
Yani şöyle, aslında verdiğiniz tepki düşünebildiğiniz bir şeye verdiğiniz tepki değil.
Evet.
Düşünseniz o tepki olmaz zaten. Düşünemediğiniz için. Yani sonsuzu, sınırsızı, zamansal,
Kavramakta çok zorlanmıştım.
öncesizliği de algılayamazsınız. Yani bakın çocuğun sorduğu soru, peki Tanrı'yı kim yarattı diyor. Şimdi Tanrı evreni yoktan mı yarattı? Yoksa evren Tanrı'yla birlikte, çünkü Tanrı evreni yoktan yarattı diye varsayalım. Ama yine o zaman evrenin var olmadığı bir zaman olacak. Zamanı nasıl yarattı? O zaman zamanı işte Aristotelesçi tanım hareketin miktarı, yani devinimin ölçüsüdür zaman diye bir tanım yapıyorlar. Onun içinde cisim var. Dolayısıyla Tanrı zaman dışı kabul ediliyor. Bence de eğer bir Tanrı varsa zaman dışı olmalı. Ama problem, Tanrı'nın bu eylemi nasıl zamanda oluyor? Yani zaman başlayan bir şey midir? Bu Orta Çağ'da bu çok tartışılmıştır. Alemin kıdemi meselesi bu çok uzun bir hikaye.
İşin içinden çıkılabilmiş midir?
Şimdi Aristoteles evrenin öncesiz kabul eder. O yüzden dinler, yani Platon'la Aristoteles'i uzlaştırma çabaları da buradan kaynaklanır. Platon ruhu ölümsüz kabul eder. Alemi öncesi olduğu, yokluk, yani bir anlamda yoktan yaratma diyemeyiz tam ama alemi Tanrı'nın yarattığını, var ettiğini kabul eder. Yani Tanrı evrenden öncedir. Aristoteles'e göre bu böyle olamaz yani. Bunu çok açık fizikasında da söylüyor. Şeyde de Peri Uranos Göküstüne adlı kitabında da söylüyor. Şimdi o yüzden bütün Orta Çağ'ın üstesinden gelmeye çalıştığı en önemli sorunlardan bir tanesi evren öncesiz midir, sonsuz mudur, değil midir?